Yılların emeğini veriyor ve aldığı karşılık çok az bence.
Şu anda serumla yaşıyormuş gibi emekli o şekilde yaşıyor.
Emekli maaşına soğana sarımsağı ben bu vatanı satacağım, öyle mi?
Bunlar sadece cebini dolduruyor, başka bir şey yapmıyor.
Ne emekli yılı ilan ediyorsun? Adamlar açlığından ölüyor.
En düşük emekli maaşı 10 bin liradan 12.500 liraya yükseltilecek. Ek emekli zammına ilişkin madde vergi düzenlemesiyle birlikte meclise sunulacak. Açıklanan rakam hakkında neler düşünüyorsunuz?
<laughs> Vallahi emekli olmadığım için hiçbir şey düşünmüyorum. Ama gerçekten az bir para. Yani en az 15 bin lira olması lazım. Ya emekli geçinemez ama yani emekli yılların emeğini veriyor ve aldığı karşılık çok az bence.
Neler düşünemezsin ki yani, emekli şu anda durumu kötü, iyi bir şey değil şu anda yani. Bayağı bir sıkıntıda. Hadi durumu iyi olanlar var mesela, kira geliri olanlar var, evi kira olmayanlar var. Tamam, onlara göre iyi ama evi kirada olanların için çok zor yani, yetmez, geçinilmez yani. Şu anda serumla yaşıyormuş gibi emekli o şekilde yaşıyor. En az asgari ücret kadar olmalı yani. Ha o da olunca da bu arada duruyor mu? Herkes ev kiralarını artırıyor, dükkan kiralarını artırıyor. Yani kiralar artıyor. Yani şimdi yukarıda ne yapacağını şaşırıyor. Azıcık bir zam geldi miydi? Biliyorsunuz marketlerde fiyatlar değişiyor. İstersen bu sistem onu. Belki de onun için yükseltmiyor emekli maaşını. Asgari ücrete de zam vermedi.
Günümüzdeki hükümetin öncesindeki 80 yıldır Türkiye'de heykel dikmekten başka taş üstüne taş koyulmadığı için bugün biz o sosyal kalkınmadan yararlanamıyoruz kızım. Anladın mı? Dolayısıyla bizim bu eleştiri yapma hakkımız yok. 80 yıl Türkiye askeri darbelerle, devalüasyonlarla, terör olaylarıyla sen sağcısın ben solcusun, emperyalistlerin oyunlarıyla yönetildiği için kalkınma adına taş üstüne taş koymadık. Bugün de bunun sosyal gelirinden yararlanamıyoruz. Devletin kasasında olmasa ne verecek? Kuzey Suriye'de askerlerin çarpışıyor. O kadar PKK terör örgütünün boğazına çöktü ki 24 tane, 32 tane, 36 tane cenaze, şehit cenazesi gelirken yurt içinde, şimdi hep yurt dışında boğazına çökmeye çalışıyor. Bunlar bir bedelli oluyor, doğru mu? Ha. Şimdi insanlar onu görmüyor da emekli maaşına soğana sarımsağı ben bu vatanı satacağım, öyle mi? İyi günler diliyorum kızım.
Vallahi gene yetersiz buluyoruz. Biz şimdi şu anda 12, 2,5 lira bir faydası olmuyor yani bir.
Yani emekli maaşını 17 bin lira yapsalar bile 12 bin olduğu halde yani ev kiraları
10 ya. He. Zaten zam geliyor zaten yani o 2,5 lira bir 6 ay boyunca o bir günlük bir şey geliyor. Bir günde o eriyor.
yani en basit şuradan örnek verebiliriz.
Yani,
Bir <clears throat> emekli maaşı 17 bin lira olsa ev kirası 10 bin lira. Bunun elektriği, suyu, doğalgazı, daha onları yeme içmeyi saymadığımız halde 12 bin lira hiç yetmez. Yani asgari ücret olsa bile emekli maaşı.
yani şu anda bu şeylere veriliyor. Kök maaş 7,5 olan işte onlara işte olduğu için gene yetmiyor mesela onlara kök maaş olarak yani. Vallahi bence bak eski düzen önceden normalde şu anda
En düşüğü 20 bin olması.
30 şey Temmuz zamıyla 30 bin lira oluyordu eskiye göre. Bak o zaman %77, %28'e düşürdüler. 20 şeyde 2008'de. Düşe düşe bu. Normalde şu anda 30 bin lira olması lazım. Şu anda 20 lira olması lazım. Yani gene 10 liradan eksik kalıyor da 20 lira olması lazımdı şu ortamda yani. Şu pahalılıkta yani.
Yani millet iki iş yapıyor yani bir işte çalışırken diğer işi de yapıyor çünkü geçinemiyor.
Yine Gene yetişemiyor yani. Yine yetmiyor. Bak Ankara'da bilmiyorum burada Kayseri'de Ankara'da en kötü şu anda 25 bin lira 30 bin lira kiralar 25 bin lira.
Ankara'da oturuyoruz mesela.
Yani biz bu Kayseri'likte biz Ankara'da oturuyor. Orada şey diyor ki en kötü 25 lira yani 35-40 lira kiralar yani şu anda. Yani o yetersiz yani onu gene bir şeysi yok yani onun.
15 yapsan olacak ki 1 kilo limon 75 lira, 1 kilo yeşil fasulye 75 lira. Bu ülkede hiç görülmemiş bir şey. Bizi hükümet yönetmiyor. Belediyeler yönetmiyor. Biz kendi kendimizi yönetiyoruz. Bunlar sadece cebini dolduruyor. Başka bir şey yapmıyor. Zabıtanın görevi ne? Belediyenin görevi ne? Ticaret İl Müdürlüğü'nün görevi ne? Bu pahalılığı önlemek değil midir? Peki bunlar ne yapıyorlar? Siz görmüyor musunuz? Yaşamıyor musunuz? Ben hayatımda 70 yaşından bu kadar terbiyesizlik hiç görmedim. Bu çok terbiyesizce bir davranıştır. Oturuyorlar, ceplerini düşünüyor. Başka bir şey düşünmüyor.
Emekliye yetersiz. O yetersiz olduğunu düşünüyorum. Daha da güzel olabilir, iyi olabilir ama şu anda adaletsizlik var. Memura, polise, şuna, hemşirelere, şunlara bunlara yüksek verilirken asgari ücretli, dar gelirli emekliye yine aynı orantıda, aynı 2500 lirayla hiçbir şey ne alınır ne satılır. 10 bin lira, 12.500 lira hiçbir farkı yok. Yapsa da olur, yapmasa da olur bence. Şu anda emekli başı en azından 25 bin lira olması lazım ki bir kişi geçinebilir. Geçinmese bile geçinir. Yani normal asgari ücret üstlerine çıkabilir yani.
Vallahi verdiğini geri alacak. Ne verdiyse vergi kanunu çıkmadan aynısını alacak. Vatandaş ölmüş zaten, ağlayanı yok ki. Emekli tüm ölmüş. Emekliyi güvendirdi, bir de emekli yılı ilan etti. Ne emekli yılı ilan ediyor? Adamlar açlığından ölüyor. Köpek maması ondan fazla vatandaşın. Köpek maması alıyor adam zengin, <laughs> öbürü ekmeğe bulamıyor, ekmeğe. Ben şu anda 15.500 lira oldu herhalde emekli maaş. Asgari ücretin üstünde olması lazım. Asgari ücretin gerisinde kaldı. Yani şimdi oyunu hilesiyle oynarsan her türlü ondan sonra mağdur olur vatandaş. Yani böyle idarecilik olmaz. Vatandaşı mağdur ettikten sonra yani yapılan işlemler 2500 lira, 3000 lira hiçbir şey. Adam dileniyor ekten ya, emekli dileniyor ya. Askıda ekmeğe gidiyor, ondan sonra pazarda ondan da akşam artıkları topluyor. Böyle şey mi oluyor? Böyle ülke bir defa ülkelikten çıktı mı? Tamamen %80'i, %90'ı dilenci durumuna düşürdü. Ha, bu yoğurdun kaymağı ne kadar? 2 kilo olur, 2 kilo.
Kaymağını yiyen belirli. Faiz %60 olmuş, ondan sonra enflasyon düşecek. Sen onu kulağıma anlat %60'ıyla enflasyonun düşeceğini. Nereden bulacaksın %60 parayı? Mecburen her şeye zam yapacaksın. Faizle ondan sonra yüksek tutacaksın, enflasyon düşecek. Maliye Bakanı korkusundan Tayyip'e iyiye gidiyor diyor ya, durum kötüye gidiyor. Çıkmazda da şu anda girdi. 22 senedir oynadığı oyun bu. Takım ne oldu? Küme düştü. Küme düşen takımın da seyircisi olmaz. Bundan sonra seyircisiz maç oynayacak.
Emekliye 12.500 lira yeterli bir ücret değil kızım. Günümüz şartlarında 100 gram peynir 50 lira, 80 lira, 100 lira olmuş. 100 gram yani. Burada 12.500 lira yeterli kesinlikle olmaz. Hani bunun için yeter gerekli düzenleme falan. Yani yapıyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, vatandaşı oyalıyorlar. Emeklileri hele hiç adam yerine koymuyorlar yani. Onun için söylenecek söz, denecek şey çok ama maalesef en düşük emekli maaşının 30 lira olması lazım. Bugün geçineyim diyorsan. Bak dürüm şurada 100 lira, 110 lira. Sadece dürüm yani. O üçüne çarpıp da ay sonunu hesapladığın zaman vereceği 30 lira daha yetmez yani emekliye.
Yeterli değil tabii ki. Yani zor geçiniliyor zaten. 2000 liranın hiçbir hükmü yok ki artık şu devirde. En az 20-25 bin olmalı ki insanlar bir nebze rahatlasın. Ha, şu anki çok zor ya enflasyon ortamında. Gerçekten insanlar çok zor geçiniyor. Hepimize dahil yani. Ya bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır eylesin ama hiç iyi görünmüyor. Hiç iyi değil yani gidişat.
Hükümetin hatası. Hükümetin bu konuda gerekli davranmasını istiyoruz. Emeklilere veriyor, Suriyelilere veriyor. Ama bizim kendi vatandaşımıza vermiyor. Zaten oy da vermedik, vermiyorum da çok şükür. Kesinlikle çok büyük hata yapıyor. Halkımızın da uyanması lazım. Emekli maaşı en düşük 30 bin lira olması lazım. Yine yeterli olmaz ama idare eder.
Az. Ne diyeyim? Başka bir şey diyecek bir şey yok. O 12,5 lira kim geçirecek? En az asgari ücretin de sadece 16-17 bin lira olması lazım. En az. Çünkü önce hep bütün asgari ücretin aşağı yukarı aynı gider. Yetmez ama ne yapacak? Devleti düşünecek, kendini de düşünecek.
Çok düşük tabii ki. Bununla şu anki ekonomik şartlarda geçinmek çok zor. O yüzden umarım daha iyi bir iyileştirme yapılırsa hem emekliler rahat edecektir hem de en azından yaşam standartları biraz olsun yükselecektir. En az 20-25 bin olmalı bence geçinmek için, kira ödeyebilmek için ve geçinebilmek için.
Bana göre yetmez. Yani kiraların 8-10 bin lira olduğunu duydum. İnsanlara 6 bin lira kaldığına göre 6 bin liranın ev geçinmez. Daha bunun elektriği var, kazı var, mutfak masrafları var, çocukların şey var. İmkansız yani. Bir baba ama anne baba çalışırsa çocuk, o zaman belki, ama tek maaşla bir de kirası varsa imkansız.